Bunlar bizim yavrularımız oluyor artık. Bunlar sıcaklık arıyorlar.
İki adet yavru sincabımız yaklaşık iki hafta önce Akçakoca ilçemizden geldi. Duyarlı bir vatandaşımız bahçesinde anne sincabın ölü olduğunu görüyor ve yuvasını arıyor. Yuvasında bu iki yavru sincabı alıyor, bakıyor hani gözleri kapalı, bakıma muhtaç. Vakit kaybetmeden şube müdürlüğümüze getiriyor Akçakoca ilçesinden. Bizler de veteriner hekim olarak şube müdürlüğüne bir ilk müdahalesini yapıyoruz, bakıyoruz. Ee, ve yaklaşık üç haftalık olduğunu görüyoruz e, yavru sincapların. Hatta gözleri de kapalı. İki, ikisinin biri de açılmak üzereydi. Ee, bunu biz e, ilk geldiklerinde e, baktığımız zaman ikisinin erkek olduğunu, aç olduğunu, e, halsiz, enerjisiz olduğunu e, tespit ediyor. Ve hemen ilk müdahaleye başlıyoruz. Şu an e, iki yavru sincabımız e, biraz daha büyüdü. E, Bir, ikisinin de gözleri şu an açılmış vaziyette. E, Daha canlılar, daha hiperaktifler. E, Şefkatle, e, güzel bir şekilde bakıyoruz.
Sincaplar bize geldiğinde çok küçüklerdi, kendi kendilerine beslenebilecek durumda değillerdi. Normalde doğada kabuklu kuru yemişlerle besleniyorlar. Fındık, ceviz, kestane gibi kabuklu yiyecekleri yiyorlar. Bunun dışında şeyle besleniyorlar, tahıl, tohum ve meyve çekirdekleriyle besleniyorlar. Henüz bunları yiyebilecek durumda değiller. O yüzden biz ihtiyaçlarını giderecek şekilde bu yiyeceklerden karıştırarak, mama kıvamına getirerek mama yaptık onlara. Hala emme refleksleri devam ediyor. Anne şefkatiyle bakıyoruz.
E, çünkü çok küçük oldukları için, şu anda anneleri de olmadığı için e, vücut derecelerini de korumamız gerekiyor. Sıcak bir ortam gerekiyor onlara. O şekilde besliyoruz sevgiyle. Anne şefkatini arıyorlar gerçekten. E, hemen bir sıcaklık bulmak, hemen insana e, temas etmek, sıcak bir yere gitmek istiyorlar. O yüzden onları bu şekilde bakıyoruz, besliyoruz severek.
Hemen gömüyorlar sana.
Sağlıkları yerinde, ikisi de çok şükür. E, iştahları da yerinde, e, hareketlenmeye başladılar, gözleri açıldı. E, şu an için kuru yemişleri yiyecek kapasitede değiller ve kendi kendilerine tuvalet ihtiyaçlarını gideremiyorlar. Ona biz masaj yapıyoruz. O şekilde tuvaletlerini yapmalarını sağlıyoruz. Ee, yaklaşık bir ay gibi bir zaman sonra kendi başlarına beslenebilir ve e, ihtiyaçlarını giderebilir duruma geldiklerinde yine bulundukları ortamdan onları doğaya bırakmayı düşünüyoruz.